Yüksek kaliteli ayna ihtiyacını karşılamak üzere yerli ve yabancı kuruluşlar tarafından tüketicileri korumayı hedef alan ama aynı zamanda üreticilere yüksek kaliteli ayna üretme konusunda destek olan standartlar geliştirilmiştir. Örneğin Amerikan Test ve Malzeme Kurumu tarafından geliştirilen C1503-08 standardı bunlardan biridir. İç mekan kullanımı için gümüşlenmiş düz cam aynaları kapsayan bu standart, aynaların kesim büyüklüğü, kalınlığı, rengi, kalitesi, gümüş kaplama görünümü ve yansıtma özellikleri için gerekli kriterleri açıklamaktadır. Uluslararası Standartlar Örgütü tarafından geliştirilen ISO 25537 standardı, ticari binalarda kullanılacak aynaların koşullarını belirlemektedir. Bu standart kalınlığı 2 ila 6 mm arasında olan aynaları kapsamaktadır. Japon Standartlar Birliği tarafından geliştirilen JIS R 3220 standardı işlenmiş cam aynalar için gereklilikleri belirlemektedir. Alman Standartlar Enstitüsü tarafından geliştirilen EN 1036 standardı ise gümüş kaplamalı yüzdürme camlardan ticari aynalar için gereksinimleri belirlemek, test yöntemlerini açıklamak ve ticari iç mekan kullanım için aynaları değerlendirmek için tasarlanmıştır. Kuruluşumuz TÜRSERT Endüstriyel Test Hizmetleri kapsamında cam ve ayna test hizmetleri de vermektedir. Başvurularınızı bekliyor olacağız.